Rüyada kusmak, genellikle kişinin içinde biriktirdiği olumsuz duyguları, pişmanlıkları ya da geçmişle ilgili yükleri dışarı atma isteğini simgeler. Bu tür bir rüya, ruhsal bir arınmayı ve kötü alışkanlıklardan uzaklaşma arzusunu temsil edebilir. Aynı zamanda kişinin hayatında onu rahatsız eden unsurlarla yüzleşip bunları geride bırakmaya çalıştığının bir göstergesidir. Rüya, içsel bir temizlik ve yenilenme sürecinin başladığının işareti olabilir. Rüyada kusmak, bedensel ve ruhsal arınma, pişmanlık, kötü alışkanlıklardan kurtulma veya geçmişle yüzleşme anlamına gelir. Kişinin hayatındaki olumsuz durumları temizlemeye çalıştığına işaret eder. Kolayca kusmak, içsel bir rahatlama ve kötü enerjilerden arınmak. Zorlanarak kusmak, pişmanlık, sıkıntılarla mücadele etmek. Kan kusmak, büyük bir içsel sıkıntı veya ciddi bir değişimin habercisi. Beyaz bir şey kusmak, ruhsal temizlik ve manevi yükseliş. Siyah veya koyu renkli bir şey kusmak, negatif enerjilerden kurtulma süreci. Pozitif çağrışımlar. İçsel temizlik ve arınma. Günahlardan kurtulma. Olumsuz duyguların dışa vurulması, rahatlama ve yeni başlangıçlar. Bu rüya, kişinin hayatındaki negatif durumları temizleme sürecinde olduğunu ve kendini daha iyi hissetmek için bir dönüşüm yaşadığını gösterebilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Zorlanarak kusmak. Hayatta bazı konularda büyük zorluklar yaşamak. Kan kusmak. Büyük bir pişmanlık, stres veya sağlıkla ilgili bir mesaj. Sürekli kusmak. Hayatınızdaki dengesizliği ve içsel huzursuzluğu gösterir. Kustuğunu temizleyememek, geçmişle yüzleşememek ve bazı sorunları çözememek. Bu rüya, kişinin bazı geçmiş hatalarını ve kötü alışkanlıklarını bırakma sürecinde olduğunu gösterebilir. Psikolojik yorum. Kusmak, bilinçaltındaki bastırılmış duyguları ve sıkıntıları serbest bırakma arzusunu simgeler. Kolay kusmak, kişinin hayatında rahatlayacağı bir sürece girdiğini gösterir. Zorlanarak kusmak, kişinin içsel çatışmalarıyla yüzleştiğini gösterebilir. Bilinçaltında saklanan öfke, üzüntü veya suçluluk duygularının dışa vurulması anlamına gelir. Bu rüya, kişinin duygusal yüklerinden kurtulmak ve bilinçaltındaki negatif enerjileri temizlemek istediğini gösterebilir. İslami ve tasavvufi yorum. Rüyada kusmak, tövbe etmek ve günahlardan arınmak anlamına gelir. Kolayca kusmak, kişinin ibadetlerinin kabul olduğunu ve ruhen temizlendiğini simgeler.
Zorlanarak kusmak, kişinin geçmişte yaptığı bir hatadan dolayı pişmanlık duyduğunu gösterir. Kusup rahatlamak, Allah'ın rahmetiyle günahların affedileceğine işarettir. Bu rüya, kişinin hayatında bir arınma sürecine girdiğini ve daha manevi bir yaşam tarzına yönelmesi gerektiğini gösterebilir. Siz rüyanızda nasıl kustuğunuzu gördünüz? Zor muydu yoksa rahatladınız mı? Yorumlara yazın, birlikte yorumlayalım. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.